Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, bugün sizlerle Florida'nın en büyük molu olan e, Sawgrass Mall'dayız. Burası aradığınız her türlü markayı bulabileceğiniz büyük bir mall. Dediğim gibi çok büyük burası. E, yalnız tüm markalara göz atamayacağız haliyle, biliyorsunuz. E, sizler için Türkiye'nin favori markaları olan e, Lacoste, Tommy Hilfiger, Gap, North Face, Columbia tarzı markalara göz atmaya çalışacağım. Evet, ben şimdi arabayı park edip içeri doğru geçiyorum. Evet, e, şu anda içerideyim arkadaşlar. E, erken bir saatte geldim. Fazla kimse yok şu anda, görmüş olduğunuz gibi. Çok kalabalık değil. Şöyle Victoria's Secret'tan görmüş olduğunuz gibi Banana Republic, ileride Calvin Klein falan var. E, ama bahsettiğim gibi sizler için e, çok popüler olan markalara göz atacağım. Tabii benden Victoria's Secret'a girmemi beklemeyin. <laughs> Sizler için e, elimden geldiğince Lacoste, Tommy Hilfiger tarzı markalara göz atmaya çalışacağım arkadaşlar. Lacoste'la başlıyoruz. Evet, Lacoste'un olmazsa olmaz e, polo yaka tişörtleri burada arkadaşlar. Fiyatlarına bakalım. Tanesi elli dokuz elli. İki tane alırsanız doksan dokuz dolara denk geliyor. Görmüş olduğunuz gibi burada bir renk cümbüşü var. Şöyle göstereyim. Ayrıca arkadaşlar uzun kolları da e, otuz dokuz doksan dokuz tanesi. Şöyle her türlü rengin uzun kollusu da mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle hızlıca ayakkabılarına göz atalım arkadaşlar. Hepsinin fiyatı aynı. Ee, ama iki tane alırsanız doksan dokuz dolara denk geliyor. Burada da aynı sistemi yapmışlar. Ayakkabılar da şöyle. Bunların hepsi erkek ayakkabısı bu arada. Türkiye'deki fiyatlarını arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Bırakın yorumlara. Buradaki fiyatı dediğim gibi altmış dolara denk geliyor tanesi. Şöyle erkekler için V yaka modelleri var. Bunlardan bir tanesi benim de üzerimde şu anda arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tanesi otuz dokuz elli. İki tane alırsanız altmış dolara denk geliyor. Şöyle farklı renklerde V yakalar. Erkekler için. Yine yüzde elli indirimli ürünler. Bunun tanesi seksen dolarmış. Şunların tanesine bakalım arkadaşlar fiyatına. Bunlar da yetmiş dolar. Yine farklı Lacoste'un tişörtleri ve şortları. Şortun fiyatı Bu da seksen dolarmış. Bunların hepsi yüzde elli indirimli arkadaşlar bu reyon. Bayanlar için uzun elbiseler var arkadaşlar burada. Şöyle uzun. Bunların da fiyatları yüz kırk beş dolar ve bunlar da yüzde elli indirimli. Şöyle göstereyim. yüz seksen beş dolar mesela şöyle. yüz altmış beş dolar. Dediğim gibi yüzde elli indirim var bunlara ekstra bu fiyatların üzerine. yüz elli beş dolar. Şöyle farklı modeller. Yine bayanlar için tişörtler ve fermuarlı sweatshirtler. Tanesi elli dokuz dolar. İki tane alırsanız doksan dokuz dolar. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet şık modeller arkadaşlar. Erkekler için şöyle farklı fanilyalar. Bunların fiyatı kırk iki dolar. Tabi bunlarda da yine yüzde kırk indirim var. Görmüş olduğunuz gibi. yetmiş beş dolar diyor tanesine. Şöyle bir eşofman altı. yüz yirmi beş dolar. Dediğim gibi arkadaşlar birçok ürün yüzde kırk veya yüzde elli indirimli. Ayrıca yine yüzde kırk indirimli e, bayan çantaları Lacoste'un. Şunlar görmüş olduğunuz gibi. Mesela şöyle bir çanta yüz kırk sekiz dolar. Üzerine yüzde kırk indirim biniyor arkadaşlar bunun. Serin havalarda giyebileceğiniz triko tarzı ve yakalı yünlü elli dokuz doksan dokuz ve iki tane alırsanız doksan dokuz dolar. Evet, yine bir Amerikan markası olan Gap arkadaşlar. Türkiye'de bayağı pahalı ama burada Amerika'nın en ucuz markalarından bir tanesi. Bunların da fiyatlarına sizler için göz atacağım. Evet, mesela şu Gap'in sweatshirt'ü yirmi dört doksan dokuz. Şortları yüzde otuz indirime girmiş arkadaşlar. yirmi dokuz doksan dokuz ve yüzde otuz indirimi de var. Burası outlet bir mağaza olduğu için arkadaşlar ürünlerde genelde ekstra da indirim oluyor. Görmüş olduğunuz gibi yüzde kırk, yüzde otuz indirimler mevcut. Normaldeki fiyatı mesela otuz dokuz doksan dokuz. Bunun üzerine bir de yüzde kırk indirim ekliyorlar kasada. Görmüş olduğunuz gibi şu alt kısımlar yüzde otuz indirimli. otuz dokuz doksan dokuz. Üzerine yüzde otuz indirimde ekleniyor. Şöyle yine otuz dokuz doksan dokuz. Yine bayanlar için de sweatshirtler yirmi dokuz doksan dokuz. Şu modeller. Farklı renkleri var. Yine sweatpantsler yirmi dokuz doksan dokuz. Normal fiyatı evet otuz dokuz doksan dokuzmuş. yirmi dokuz doksan dokuza düşmüş. Şöyle yine erkekler için yirmi dokuz doksan dokuza farklı renkte şortları var. Şöyle ön kısmı fermuarlı olan Sweatshirtlerden var arkadaşlar. Bunlar da kırk dokuz doksan dokuz. Ama dediğim gibi hepsinde indirim var. yüzde kırk indirimli bu da. Görmüş olduğunuz gibi. Yani hemen hemen yarı yarıya indirim var. Evet, Gap'teki yine e, Blue Jean kot fiyatlarına da bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kotlar burada. yüzde yetmiş indirim var diyor arkadaşlar. Mesela şunların fiyatlarına bakalım. yüzde yetmiş indirim bayağı büyük bir indirim fiyatı. Ee, normalde elli dokuz doksan dokuzmuş. Bir de üzerine yüzde yetmiş indirim verecek bunların. Şunlar mesela otuz dokuz doksan dokuz, otuz dokuz doksan dokuz. Bu kısımdaki kotlarda yüzde kırk indirimli. Bunların fiyatlarına bakalım. Evet, normalde yetmiş dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Üzerine yüzde kırk indirim biniyor bunların da. Şöyle yine erkekler için tişörtler var. on iki doksan dokuza. on iki doksan dokuz. Normaldeki fiyatı on dokuz doksan dokuzmuş. Yine burada farklı tişörtler var. on iki doksan dokuz. Dediğim gibi Gap e, Amerika'nın en ucuz markalarından bir tanesi ama biliyorsunuz Türkiye'de Amerikan markaları fahiş fiyatlara satılıyor. Çok yüksek fiyatlar Türkiye'deki fiyatlar. Yine erkekler için birçok çeşit e, şort var burada arkadaşlar. Renk cümbüşü yapmışlar neredeyse. Bunlar da yüzde kırk indirimli. Görmüş olduğunuz gibi. Bunların da fiyatı otuz dokuz doksan dokuz. Kasaya gittiğiniz zaman ekstra üzerine yüzde kırk indirim ekliyorlar. Her türlü rengi var görmüş olduğunuz gibi. Yine bayanlar için de kotlara hızlıca bir göz atalım. Bunlar da yüzde otuz indirimliymiş. Şunların fiyatlarına bakalım. elli dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Üzerine yüzde otuz indirim biniyor. Şu mesela altmış dokuz doksan dokuzmuş. Kot ceketler var mesela. Kot gömlek var. elli dokuz doksan dokuz. Gene yüzde kırk indirim var üzerinde. Kot ceketin fiyatı yirmi dokuz doksan dokuz. elli dokuz doksan dokuz. yüzde kırk indirimli. Buradaki kotlar da yüzde yirmi indirimli. Arkadaşlar bunların da fiyatı altmış dokuz doksan dokuz. elli dokuz doksan dokuz. Yine farklı e, bayan sweatshirtleri. Bunlar da otuz dokuz doksan dokuzdan on dokuz doksan dokuza düşmüş. Yine Gap V yaka veya sıfır yaka tişörtler. Bunların da fiyatları on dokuz doksan dokuz. Ama eminim bunlarda da indirim vardır. Şu anda yazmıyor ama. Yine erkekler için şöyle plaj ve havuz için malzemeler, tişörtler arkadaşlar. Deniz şortları mesela yüzde otuz indirimli gene bunlar. kırk dört doksan dokuz. kırk dört doksan dokuz. Görmüş oldunuz. Şöyle tişörtler var. on dört doksan dokuz, on altı doksan dokuz. Kargo şortlar, bunlar da Türkiye'de bayağı ünlü biliyorsunuz. Yaz aylarının vazgeçilmez şortları erkekler için. kırk dört doksan dokuz. yüzde kırk indirim var üzerinde. Evet, turumuza arkadaşlar Tommy Hilfiger'la devam ediyoruz.
Evet, e, Tommy'nin de farklı gömlekleri mevcut arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yalnız e, büyük ihtimalle hepsi yirmi dokuz doksan dokuza düşmüş buradakilerin. altmış dokuz doksan dokuzdan yirmi dokuz doksan dokuza. Güzel rakam. elli dokuz doksan dokuzdan yüzde otuz indirim alıyor üzerine. Şöyle fermuarlı yağmurlukları var. Bunların da üzerine yüzde otuz indirim iniyor arkadaşlar kasada. Fiyatına bakalım. Evet, yüz yirmi dokuz dolar normalde bu. Görmüş olduğunuz yağmurluklar. Yine erkekler için ee, Tommy'nin şöyle esneyebilen şortları farklı renklerde. Bunların da fiyatı altmış dokuz doksan dokuz. yüzde yirmi beş indirim var üzerinde arkadaşlar. Yine farklı gömlek modelleri. Ee, bunlar da yüzde otuz indirimli. Fiyatı şöyle bakalım fiyatına. elli dört doksan dokuz. Yine aynı şekilde farklı renkler. elli dört doksan dokuz. Kasada yüzde otuz indirime giriyor. Yine Tommy'nin ayakkabıları arkadaşlar, erkekler için olanlar. Şunun mesela fiyatı seksen sekiz, pardon seksen dokuz doksan dokuz. Bunun fiyatı da aynı seksen dokuz doksan dokuz. Bunların da fiyatları yine seksen dokuz doksan dokuz. yüzde yirmi beş indirimle satılıyor arkadaşlar. Şöyle farklı modelleri. Bunlar da yüz dokuz doksan dokuz. Yine yüzde yirmi beş indirimli. Yine farklı modelleri seksen dokuz doksan dokuz. yüzde yirmi beş indirimli. Şöyle bayan ayakkabıları da burada mevcut. Bunların da fiyatı yetmiş dokuz dolar. Yine yüzde yirmi beş indirimli. seksen dokuz doksan dokuza şöyle bir model. Yine altmış dokuz doksan dokuza bayan ayakkabıları. altmış dokuz doksan dokuz şu görmüş olduğunuz modeller. Şöyle erkekler için boxer'lar arkadaşlar. otuz dokuz doksan dokuzdan yüzde elli indirimli olarak satılıyor bunlar. Şöyle farklı modeller. Yine farklı boxer modelleri. kırk iki dolardan yüzde elli indirimli. Yine erkek vanilyaları. Bunlar da otuz dokuz dolardan yüzde elli indirimli yine arkadaşlar. Erkek vanilyaları. Şöyle görmüş olduğunuz erkek V yaka baskısız olan tişörtler. Bunların da tanesi on dokuz doksan dokuz. Her türlü rengi var arkadaşlar burada. Görmüş olduğunuz gibi. Erkekler için. Ayrıca Tommy'nin popüler olan polo yaka tişörtleri de burada mevcut. Onların da fiyatlarına bakalım. Bunlar da yine yüzde otuz indirimli. Fiyatları elli dört doksan dokuz, yani elli beş dolar. Üzerine yüzde otuz indirim iniyor. Yine Tommy'nin yağmurlukları arkadaşlar. Bunların da fiyatı yüz on dokuz dolar. yüzde yirmi beş indirimli. Farklı renkleri var şöyle. Siyah, lacivert. Yine şöyle polo yaka çizgili ve düz modelleri. Bunlar da yirmi dokuz doksan dokuz arkadaşlar.
Yine erkekler için. Erkek kotlarına da göz atalım gelmişken. Ee, erkekler için kotlar arkadaşlar. Erkek kotları yetmiş dokuz doksan dokuz. Bunlarda indirim var mı? Evet, yüzde otuz, yüzde yirmi ekstra indirimi de var. Farklı gömlekleri de var. Yine bunlar yüzde otuz indirimli. altmış dokuz doksan dokuz erkekler için. Şöyle kot gömlek tarzı altmış dokuz doksan dokuz. Ayrıca yine Tommy'nin sweatshirtleri arkadaşlar. Bunlarda şöyle bir kampanya var. Bir alana ikincisi yüzde elli indirimli. Görmüş olduğunuz gibi. Bunların da fiyatlarına bakalım. altmış dokuz doksan dokuz. Yine altmış dokuz doksan dokuz. Dediğim gibi bir alana ikincisi yüzde elli indirimli. Yani toplamda herhalde ikisi ne kadar geliyor hesabı yapın. yüz dolara mal oluyor iki tane sweatshirt. Şurada yine sweatpants'ler var. Bunların da fiyatları bakalım. altmış dokuz doksan dokuz. Bunlar da aynı fiyat. Bunlar da yine bir alana ikincisi yüzde elli indirimli. Farklı renkleri var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yine bayanlar için e, polo yaka Tommy'nin tişörtleri altmış dört doksan dokuz. yüzde yirmi beş indirim var bunların üzerinde. altmış dört doksan dokuz. Farklı renkleri mevcut. Şöyle daha farklı sweatshirtler doksan dokuz doksan dokuz. Bunlar biraz daha yeni sezon tarzı. Kalite görünüyor. Evet, şöyle bayanlar için olan e, kotlara da bir göz atalım arkadaşlar. Bunlar da yüzde otuz indirimliymiş. E, fiyatlarına bakalım. seksen dokuz doksan dokuz. Şu görmüş olduğunuz kotlar. Üzerine yüzde otuz indirim biniyor. Tommy'nin yine bayanlar için olan çantaları e, otuz dokuz doksan dokuz. Hepsi normalde yüz otuz sekiz dolarmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar otuz dokuz doksan dokuza düşmüş hepsi. Farklı kalitede çantalar bayanlar için. Yine Tommy'nin erkek terlikleri yüzde yirmi beş indirimli. otuz dokuz doksan dokuz arkadaşlar bunlar da. Şöyle güzel kalite. Yine bayanlar için parmak arası olan terliklerden yüzde yirmi beş indirimli. otuz dört doksan dokuz, otuz dört doksan dokuz, yirmi dört doksan dokuz diye gidiyor bunlar da. otuz dokuz doksan dokuz. Şöyle çantalar var arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz çantalar da on dokuz doksan dokuz. Evet, sıradaki mağazamız North Face. Evet, North Face'in tişörtleriyle başlayalım. İki tanesi otuz dolar arkadaşlar. Tanesi on dokuz doksan dokuza geliyor. Şöyle yüzde otuz indirimli çantaları var. Mesela şu sırt çantası ne kadarmış? altmış dokuz dolar. yüzde otuz indirimli. Şöyle bir el çantası altmış beş dolar. Yine bu da yüzde otuz indirimli. Yine el çantası altmış beş dolar. Yanında ufak bir çantayla geliyor.
Şöyle bayağı bir valiz tarzında bir çanta arkadaşlar. iki yüz otuz dokuz dolar. Bu da yüzde otuz indirimli. North Face'in klasik e, kabanları. Bunlar da seksen dokuz doksan dokuz. Görmüş olduğunuz gibi her rengi var. Ayrıca yine North Face'in farklı şapkaları arkadaşlar. İki tanesi otuz dolar. Tanesi on dokuz doksan dokuz. Gayet kalın sayılabilecek kabanlardan North Face'in yüzde kırk indirimli. iki yüz doksan dokuz dolarmış arkadaşlar. Bunlar yüzde kırk indirimli. Yani yüz kaç, yüz seksen dolara falan geliyor tanesi. Üzerine vergi de biniyor tabii, onu da unutmayalım arkadaşlar. Vergi biniyor üzerine. Yine şöyle erkekler için olan ee, uzun kollu yarı fermuarlı modeller. Bunlar da kırk dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Evet, buradaki tüm modellerin hepsi kırk dokuz doksan dokuz. Görmüş olduğunuz gibi farklı modelleri var. Gayet şöyle yünlü bir modeli. Gayet de kalın. kırk dokuz doksan dokuz. Yine şöyle kalın, aynı zamanda yağmurluk olarak da kullanabileceğiniz modelleri North Face'in. Bunların da fiyatı iki yüz yirmi dokuz dolar. yüzde kırk indirimli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yine aynı modeller. Fermuarlı önden. iki yüz yirmi dokuz dolar. yüzde kırk indirimli. Kolsuz modelleri var arkadaşlar. Bunlar da otuz dokuz doksan dokuz. Tek fiyat. Direkt otuz dokuz doksan dokuz. Yine kolsuz modelleri. Şöyle göstereyim. Bunlar da yüz on dolarmış normalde. yüzde kırk indirimli. Görmüş olduğunuz gibi. Yine erkekler için şöyle ince yağmurluklar. Bunlar da yüzde kırk indirimli. Bunun da fiyatına bakalım. doksan dokuz dolar. Şöyle göstereyim size. Çok ince bunlar. Fermuarlı. Direkt yağmurluk olarak kullanabiliyorsunuz bunları. Çok böyle sıcak tutmaz sizi. Yine farklı modelleri. Bunlar da aynı şekilde. Bunların da fiyatı yine doksan dokuz dolar. Bunlar da yüzde kırk indirimli arkadaşlar. North Face'in bayanlar için olan modelleri. Ee, bunlar da yine yüzde kırk indirimli. Bunun fiyatı yüz kırk dolarmış. Şöyle, bu da bir yağmurluk tarzı. Biraz daha kalın. Şu daha da kalını. Bunun da fiyatı yüz kırk dokuz dolar. Yine yüzde kırk indirimli. Şöyle farklı modelleri var. Renkleri. Yine bayanlar için şöyle daha kalın parkalar.
iki yüz yirmi dolarmış bunlar. iki yüz yirmi dolardan seksen dokuz doksan dokuza düşmüş arkadaşlar. Bunlar bayağı kalın. Yine bayanlar için şu modelleri, e, klasik sayılabilecek modelleri. Bunlar da seksen dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Farklı renkleri var. İnce olan modeller bunlar. Şöyle yarı yünlü olan modelleri var arkadaşlar. Bunlar da elli dokuz doksan dokuz. Yine farklı renkleri mevcut bayanlar için. Şöyle daha kalın parkalar var. Bunlar da yüzde kırk indirimli. Bunların fiyatları neymiş? yüz kırk dokuz dolar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi farklı renkleri var. yüzde kırk indirimli. Şöyle yine bayanlar için yağmurluklar. Bunlar da yüzde kırk indirimli arkadaşlar. Bunların da fiyatına bakalım. doksan dokuz dolar. Farklı renkte yağmurluklar. İnce modeller. yüzde kırk indirimli. Şöyle daha uzun modelleri var arkadaşlar bayanlar için. Yine parka yağmurluk tarzı. Bunlar da yüzde kırk indirimli. Mesela şunun fiyatı neymiş? iki yüz doksan dokuz dolar. Şöyle bir model var. Bu da iki yüz doksan dokuz dolar. Yine bunlar da iki yüz doksan dokuz dolar. yüzde kırk indirimleri var. Şöyle farklı sweatshirtleri var arkadaşlar. otuz dokuz doksan dokuza. Görmüş olduğunuz gibi. Yine otuz dokuz doksan dokuz. Şöyle kapşonlu. Yine North Face'in e, kapşonlu sweatshirtleri. Bunların da fiyatı otuz dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Ayrıca şöyle soğuk havalarda giymek için arkadaşlar bereler on dokuz doksan dokuza düşmüş. Normalde otuz beş dolar. Görmüş olduğunuz gibi. Yine atkılar. Eldivenler var yine. Şöyle yüzde elli indirimli. Ee, kırk beş dolarmış bunlar da arkadaşlar. Şöyle gayet yünlü. Soğuk havalarda kullanabileceğiniz. Yine berelerin farklı çeşitleri burada. Renkleri. on dokuz doksan dokuz bereler. Evet, diğer bir durağımız da Columbia. Yağmurluklarıyla başlayalım arkadaşlar. Bunlar kırk dokuz doksan dokuz. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yarı fermuarlı veya düğmeli olanlar. Şöyle farklı modeller. Bunlar yünlü. Bayağı sıcak tutabilir sizi. Şöyle yine klasik e, giyebileceğiniz ceket tarzı modeller arkadaşlar. Bunlar da altmış dokuz doksan dokuz. Hepsinin fiyatı aynı. Farklı renklerde. Biraz ince ama yine de sıcak tutar sizi.
Şu bölümde yetmiş dokuz doksan dokuz. Daha kalın olan modelleri var. Ee, bunlar da kırk dokuz doksan dokuz görmüş olduğunuz gibi. Bunlar daha da kalın. Yine yağmurluk veya kaban olarak kullanabilirsiniz. Şöyle yine bayanlar için, e, uzun modeller var arkadaşlar. Bunlar da yüz on dokuz dolardan yetmiş dokuz doksan dokuza düşmüş. Görmüş olduğunuz şu modeller. Hafif ince ama yine gayet sıcak tutabilir sizi. Kolsuz modelleri var. Ee, bunlar da kırk dokuz doksan dokuza düşmüş. Normalde yetmiş dokuz doksanmış. Şöyle göstereyim. Yine ince ama kolsuz modelleri bayanlar için. Yine kolsuz modelleri. Bunlar biraz daha kalın arkadaşlar. Bunların da fiyatı yirmi dokuz doksan dokuz. Yine farklı renkleri var. Bayanlar için. Yine şöyle bayanlar için, e, yağmurluklar, e, yirmi dokuz doksan dokuz bunlar da. Farklı renklerde. Bu kısımda elli dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Bunlar biraz daha farklı modelleri. Yine farklı modelleri elli dokuz doksan dokuz. Şöyle sweatshirtleri ve sweatpantsleri var. Onlar da yirmi dokuz doksan dokuz. Şöyle siyah. Normalde elli dolarmış. elli dolardan yirmi dokuz doksan dokuza düşmüş. Yine şöyle sweatpantsler. Şöyle bayanlar için, e, spor yaparken kullanabileceğiniz veya tenis oynarken kullanabileceğiniz etekler. Bunların da hepsi yirmi dokuz doksan dokuz. Farklı şort modelleri. Farklı modeller. Hepsi yirmi dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu bölüm otuz dört doksan dokuz. Şöyle erkekler için, e, kaban modelleri var. E, seksen dokuz doksan dokuz. Şu görmüş olduğunuz hepsi. Bunlar gayet kalın. Evet, bayağı kalın modeller arkadaşlar. Bunlar direkt kışı ağır geçiren şehirlerde kullanabileceğiniz erkek modelleri. Evet, görmüş olduğunuz şu modellerin hepsi seksen dokuz doksan dokuz. Biraz daha inceleri var. Bunlar da altmış dokuz doksan dokuz. Şöyle daha ince modeller. Yine şöyle erkekler için, e, biraz daha kaliteli ve konforlu olan modelleri var. yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Şöyle, evet, gayet kalın ve içi de gayet, e, konforlu. Şöyle yine bayanlar için eldivenler arkadaşlar. Bunlar da bir alana bir bedavaymış. Fiyatları kırk dolar civarında değişiyor. Görmüş olduğunuz gibi yirmi iki dolar. Bir alana bir bedava. Aynı zamanda yine bereler de var. Bir alana bir bedava. otuz dolarmış berelerin tanesi.